Böyle yapayım mı? Böyle mi? E, yap, evet ya. bence evet. de böyle yap. Evet. Ama çok kıl olur ha. <laughs> Olsun abi. yıkayacağım mecbur yıkayacağım. Şey Niye böyle değişik çıkıyor ya? Nasıl? Bunu kapat o Kapat böyle. Tam kapat. Ha, biraz öne gel rahat ol sen. aynen ellerini tutarak böyle yap. Ama şey sesten korkabilir ha. Yok, evet, yok. Evet. Bak kediye. Evet. He. Sen <laughs> elde bunu kestin mi Yok. Basın, Yok. Annem. Ben çıkıyor mu? Ma. Aman çıkma. <laughs> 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 ne olacak ya? Şurum <laughs> bak sıcaktan da iyi olmaz lazım. <laughs> Aferin sana. Spağrı. <laughs> Şimdi Ahmet Eniştenin de bebeği olduğu için tecrübeli. Korkmuyor yani tutabiliyor kafasını. O da önemli. Çok var ha öyle Nasıl çok var? Getiremem mi böyle bebekleri? çek, e, Yusuf'u tamam beni çektim. Kafasının arkasını nasıl yapacağız enişte? Bu mu? Evet çünkü orası yata yata öyle oldu herhalde. Onu artık böyle şey ettireceksin, masaj yapacaksın. Bir de hep hava alacak. Böyle karnın üstüne yatırmaya bak. Geç. Şu kıraba kaçtın mı? Yok yok, buradasın. Esak mı? Evet. Vallahi o. Ne işi var burada? Kim? Hatta bir şey var da. Daha şey var bir şey var, var da. Bakanlar şu an buradasın. Maşallah duruyor bacanak. inşallah o da böyle. bacanak. Bu sana çekmiş. Belli ya. Evet. Sana tarafı. Doğru doğru. <laughs> Ali abiye çekmiş. Hayır. Vallahi değil. Amcasına çekmiş. Ne? Ya şimdi oldu? aynı babası gibi. Hassas, hassas hass, hass, şey var ya. Ya oldu? Biraz of, oldama, ha? Bence üstten de biraz alalım ha. Biraz Yok, al, biraz al. Ucunu kes. Bayağı Kalsın bacağın üstü ya. <laughs> alıyorsun değil yani, mi? Tamam. Alıyor. Niye? Yok. Ha, kıyamıyoruz ha. enişte. Heh şöyle ucundan. Şekil versin diye. Şekil ver. Acı model. He yapalım ona Ama bu kıvırcık biraz. <gülüyor> <Hey>. <gülüyor> ne yaptık bir saçımı tutacağım. Bugün de sen yapmaz ha? Sen de saçımı kestin. Şey <laughs> wow. Güzel. Tamam, tamam. <gülüyor> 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 dö, dö, dö. Ağzına mı girdik ki enişte? Dur, dur, tamam dur. Sen ne yapıyorsun? Ellerini fazla sıktın. Aa, bu, Bak sıktın ya. Sıcak, acayip sıcak. Tamam oğlum. <laughs> enişte getiren var mı böyle bebek? Bundan biraz düz getirin var hatta küçüğü var da aynen bir kere var mı? ama duruyor mu bu ama yüzüne geldi o zaman? hangi tarafa şaşırtıyorsunuz? merak şöyle oldu hadi <laughs> Al Yusuf al Yusuf Bak Konuşuyor mu Ay Siz ay ay nasıl. ay Sıkakta o işte. ne diyecek? Annem Bacanak büyük, çizik atardı bari ya Ha ah, ah. ha Düşsün o zaman o zaman Olmaz mı şimdi? Yok oh be Ayolur da şey durmuyor Si no, teléfono braco, yo lo